Şimdi size inanılmaz bir mutfak dönüşüm hikayesi anlatacağım. Hani şu bildiğimiz sıradan bahçe sebzesi var ya, işte onun nasıl bambaşka, değerli bir şekerlemeye dönüştüğüne birlikte tanık olalım. Basit bir havuç gerçekten şekerleme olabilir mi? Yani ilk duyunca kulağa pek de mümkün gelmiyor, değil mi? Ama işte bugün tam da bunu yapan, o mütevazı havucu alıp onu gerçekten çok özel bir şeye dönüştüren geleneksel bir lezzetin peşine düşüyoruz. Ve işte sorumuzun cevabı. Cezerye. Bildiğimiz havucun gerçekten özen isteyen, zamanla pişen bir süreçle adeta başkalaşım geçirdiği, bambaşka bir şeye dönüştüğü o muhteşem tatlı. Ama durun, hemen malzemelere geçmeyelim. Çünkü bu işin temelinde yatan çok önemli bir sır var. Ve bu sır, yani en önemli bileşen, öyle marketten falan alabileceğiniz bir şey değil. Nedir o? Sabır. Peki, madem en önemli malzemeyi öğrendik, hadi o zaman ilk adıma geçelim. Bakalım bu dönüşümü başlatmak için elimizin altında hangi sihirli bileşenlerin olması gerekiyor? İşin temeli aslında çok basit. Her şey bu üçlüyle başlıyor. Birincisi, tatlımızın adeta gövdesini oluşturacak 1 kilo taptaze, incecik rendelenmiş havuç. İkincisi, ona o güzel tatlılığını ve aynı zamanda dayanıklılığını verecek olan şeker. Ve tabii ki bütün bu pişirme sürecini başlatacak olan su. Temel malzemeler tamam. Ama şimdi işin içine ruhunu katan kısma geldik. Nedir bunlar? İşte o mis gibi kokan tarçın, karanfil gibi klasik baharatlar ve tabii ki ceviz ya da Antep fıstığı gibi kuru yemişler. Bunlar olmadan olmaz. Cezeryeye o derinliğine, o unutulmaz aromasını veren tam olarak bu malzemeler. Ve son olarak o final dokunuşu için, hani cezeryenin o kendine has bir görüntüsü vardır ya, işte o ikonik görünümü ve son doku katmanını vermek için bol bol rendelenmiş Hindistan cevizine ihtiyacımız olacak. Bu da işin olmazsa olmazı. Malzemelerimiz tamam, her şey hazır. Şimdi artık sürecin tam kalbine iniyoruz. Hani simya demiştik ya, işte o simyanın gerçekleşeceği o aşamaya, o potaya giriyoruz. İlk olarak havuçları hazırlıyoruz. Soyulmuş 1 kilo havucu incecik rendeliyoruz. Hatta isterseniz püre bile yapabilirsiniz. Sonra bu havuçları bir bardak suyla birlikte şöyle güzel yapışmaz bir tencereye alıyoruz ve ocağın altını açıyoruz. Amacımız ne? Havuçların o suyun içinde tamamen yumuşacık olması. Bütün suyu çekip lokum gibi olmaları lazım. Havuçlar yumuşayınca işte o zaman şekeri ekliyoruz. Ve asıl dönüşüm şimdi başlıyor. Ateşi kısıyoruz ve en kritik aşamaya geliyoruz. Sürekli ama bakın gerçekten sürekli karıştırmanız lazım. Niye? Çünkü karışım yavaş yavaş koyulaşacak, rengi dönecek ve o bildiğimiz koyu, yapışkan macun kıvamına gelecek. İşte o kıvamı yakaladığınızda, yani karışım tencerenin kenarlarından ayrılmaya başladığında doğru yoldasınız demektir.
İşte en başta bahsettiğimiz sabır teması tam da burada devreye giriyor. Çünkü bu karamelizasyon adımı öyle 5-10 dakikalık bir iş değil. Bir saatten fazla sürebilir. Sürekli başında durup özenle karıştırmanız gereken bir süreç bu. Artık o mükemmel kıvama ulaştık. Tam ocaktan almadan önceki son anlarda içine tarçını, karanfili, yeni baharı atıyoruz. Ardından da cevizleri veya fıstıkları ekliyoruz. Şöyle bir son 5 dakika daha karıştırıyoruz ve ocağın altını kapatıyoruz. İşte o anda bütün mutfağı mis gibi bir koku sarıyor, inanamazsınız. Pişirme işlemi tamam. Elimizde sıcak, mis gibi kokan bir macun var. Peki şimdi ne olacak? Hadi gelin bir sonraki adıma geçelim ve bu lezzeti o bildiğimiz son şeklinin nasıl vereceğimize bakalım. Şimdi şekil verme zamanı. Önce geniş bir tepsiye bolca rendelenmiş Hindistan cevizi serpiyoruz. Bu bizim zeminimiz olacak. Sonra o hala sıcak olan cezerye karışımını alıp bu Hindistan cevizi yatağının üzerine döküyoruz. Elinize ıslak bir spatula alın ve yavaşça bastırarak her tarafı eşit, yaklaşık 1,5-2 santim kalınlığında olacak şekilde düzleştirin.
Her şey harika görünüyor ama bekleyiş henüz bitmedi. Sabır demiştik ya, işte ikinci büyük sabır sınavı burada başlıyor. Cezeryenin tam kıvamına gelmesi, o lezzetin oturması için oda sıcaklığında en az 6 hatta 8 saat beklemesi gerekiyor. Vaktiniz varsa bir gece bekletmek en iyisi.
Ve o uzun bekleyişin sonunda işte geldik en güzel ana. Tüm o sabırlı çalışmanın karşılığını alma zamanı. Karşımızda artık tam kıvamında lezzetli mi lezzetli cezeryemiz duruyor. Artık o dinlenmiş, sertleşmiş cezerye bloğunu alıp güzelce kare veya dikdörtgen şeklinde dilimleyebiliriz. Dilimledikten sonra her bir parçayı tekrar bolca Hindistan cevizine buluyoruz ki her tarafı kaplansın. İşte bu kadar. Geleneksel ev yapımı cezeryeniz afiyetle yenmeye hazır.
Kısacası, özetleyecek olursak, cezerye yapmak aslında havucun adeta bir simya sürecinden geçmesi demek. Unutmamanız gereken en önemli şey bu işin asıl anahtar malzemesi sabır. Çünkü önce bir saatten fazla süren bir karıştırma, sonra da 6-8 saatlik bir dinlenme süreci var. Ve tüm bunların sonunda ortaya çıkan şey o mis kokulu, çiğnemesi keyifli, lokum gibi bir şekerleme.
Bütün bu süreç insana şunu düşündürüyor. Acaba mutfakta özel bir malzemeye gerek kalmadan sadece zaman ve sabırla ortaya çıkan başka ne gibi harikalar var? Sizin aklınıza gelenler neler?